Yine TRT'ye çıkmış. Gördün mü abi bunu? Eee 19 yaşındayım. Oyun içi e, ismim Sinet. Valorant'ın çıkışından itibaren oyun oynamaya başladım. Yani kendimi geliştire geliştire buralara kadar gelebildim. Çekilin yolundan! Just on the other side. Oh my God! Scene it onto is insane right now. Trita da fena edit yapıyormuş ha. Kimin anlamı abi bununkinin tersi. Onunkinin dençti işte ben de tersini çevirdim. Scene de yaptım. Bu kadar. başka bir anlamı yok. İşte bazen şey mesajları oluyorum işte nasıl senin Bu gibi video şu an bizim ya. vergilerle nasıl yapılıyor değil mi? Gibi. Yani aslında birazcık mutlu ediyor çünkü... Oğlum TRT'den DMC'ye yer miyiz lan? Yani eğer güzel örnek olabiliyorsam oyun anlamında hem de oyun dışında karakter anlamında. Yani güzel bir şey bence bu. Mutlu ediyor beni. E, moral veriyor bu kadar kişi tarafından takdir edilmek. Motiva motive ediyor. Abi yemeyiz herhalde <laughs> vergisini ödüyoruz yani. Zor bir soru da yani ben öyle hiç düşünmedim yani ikisini bir ara, bir olarak düşünüyorum. Yani ben sinir olarak zaten yapmak istemediğim şeyleri yapmıyorum yani zorunda ol yani zorunda demeyeyim de hani beni ileriye götürecek olsa bile eğer kendi e, karakterime uymuyorsa bana uymuyorsa zaten o işi yapmıyorum o yüzden herhalde bu sonuca Mehmet yazıp pek oluyor o zaman. Takım seçimleri değil de kendim rahat edeceğim takımda oynamak istiyorum. Eğer takımın oyun yani oyuncularını beğenmiyorsam aldığım maaşın veya o, evet, oynadığım organizasyonun ne kadar büyük olduğunu çok bir önemi yok benim yani. Mutlu olduğum takımda. Yani güzel bir his. Ee, şu an Avrupa'da yani oyuncu olarak bakıyorum takım olarak değil. Herhalde tek ben varım. E, Arkadaşlar neyin lise? Güzel bir ne umarım. Yani daha çok oyuncu Avrupa'ya gider veya Avrupa'ya gitmek yerine giderken... daha... Kendi söylüyordu zaten. Kurdur. Belki ben de bir ben, gün, ben de oynamak ben istiyorum sadece ya. Avrupa'da Türk olarak değil de belki Sözleşme konusunda yani. anlaşamadım. Umarım e-spor gelişir yani Türkiye'de. Biraz İnşallah. sıkıntılıydı çünkü açıkçası o takımda pek ve o takımda başarılı olacağım değil de takımın başarılı olabileceğini düşünmüyordum çünkü o zaman takım kurulduğunda hani oyuncular ben dışımda e şey hani çok nasıl diyeyim çok tanınmayan oyunculardı ama yetenekli oyuncular tabii ki. Yani iyi bir kimya yakaladık. E sonra yani biraz aslında kimsenin beklemediği bir şampiyonluk yaşadık ve güzel hissettirdi yani, bayağı iyiydi bence. Hırs <laughs> herhalde çünkü ben ee, yani şampiyon olduğumda bile hani sevindim tabi ama daha dünya şampiyonluğu olmadığı için, ne kadar Avrupa şampiyonluğu olsa da hani hedefim daha dünya şampiyonluğu, belki de hani dünyanın en iyi oyuncusu olabilmek uzun bir süre boyunca. O yüzden bu beni hırslı ve motive ediyor sürekli. Her oynadığım Oy. maçı kazanmaya çalışıyorum. Her oynadığım maçta en iyimi sergilemeye çalışıyorum. Beni herhalde başarılıktan şey bu diye düşünüyorum. Ee, bu güzel bir şey yani e-spor gelişsin yani Türkiye'deki gelişsin. Ne bileyim çoğu şu an belki de genç insanlar, yani benden küçük insanlar, lise çağındaki insanlar e-sporcu olmak istiyor ama yani güzel bir şey dediğim gibi yani herkes olamıyor çünkü belli bir sınır var. Her, yani herkes olamaz tabii ki. E, Doğru. Ama eksikleri neler diyebilirim? Eksikleri biraz e, yani çok taraftarcılık var yani e, fanatizm var yani hani o takım yendiğine tebrik etmek yerine küfürler yağmurlar sanki şey olmuş gibi e, kötü bir şey yani. Onun yerine beraber geliştirebiliriz ama yani umarım bu da zamanında. Aynen diyeceğiz. bebelediz. <laughs> Şöyle e, ben adamın bu, iki o, cümlesinden de, biri bebelediz önce, değil mi? E, dediğim gibi Counter Strike oynadım ama ondan önce de bir sürü başka oyun oynadım ve oynadığım oyunlarda çok hızlı adapte oldum. Yani oynadığım oyunda yaklaşık işte Gamer bir, üç, dediğimiz çay geçirsem hani şey en üst seviye değil de hani profesyonel seviyenin yarı profesyonel Pro seviyesine ulaşabiliyordum. Oyuna hızlı adapte olabiliyordum eğer bir oyuna gerçekten vakit ayırırsam. O yüzden ben de bu ışığın bu yeteneğin olduğuna inanıyordum yani hani bu oyunda değilse herhangi bir oyunda bunun olacağına inanıyordum. Eee Balonan çıkmadan önce ben Yine profesyonel bir takımda oynuyordum Counter Strike'ta. İşte orada günün 6-7 saatini okuldan sonra derse ayırıyordum. Ee, ama tabii ki derslerimi aksatmıyordum. Dersler normaldi. Ee, hani şey değildi. Kalacağım veya bir sonraki sınıfa geçemeyeceğim derecede değildi. O yüzden oyuna vakit ayırabiliyordum ama eğer böyle e, dersleri aksatıp oyuna vakit ayırmak bence yani Bu yanlış. Ya. E-sporcu olma hayalleri yoksa hobi olarak oynamaya devam etsinler ama e-sporcu Olma hayalleri olan insanlar varsa gerçekten bu işin çok disiplin çalışma gerektirdiğini bilmeleri lazım. Yani öyle bilgisayar başında oturayım, oyunumu oynayayım, para kazanayım gibi bir muhabbet değil çünkü bu. Herkes gerçekten hani belki de tutkulu olabilir, oynamak istiyor olabilir ama hani herkes de gerçekten e-sporcu olursa zaten yani herkes nasıl açıklayabilirim onu bilmiyorum ama hani hissetmeyle alakalı aslında biraz da. Gerçekten o kendinde o işi görüyorsan Gerçekten olabileceğine inanıyorsan devam et ama hani an, insan anlıyor bence onu. Hani içinde olup olmadığı veya o yeteneğin o ışığın kendi olup olmadığını bence anlayabiliyor. Olmadığı yerde de artık zorlamayın. artık hobi olarak oynamaya devam etmelerini ben öneriyorum. Tayfışlarımın de destekledikleri için çok teşekkür ederim. Ee, umarım desteklemeye devam ederler. Hobi olarak yap diyor yani Sinco'ya. Aha! <laughs>